Neredesin abi abi kapının içinde. Gerçekten. Orkun elinde elinde bir galon benzinle yakayım abi. Peki şu an ne yapıyorsunuz? Tam olarak sorabilir miyim ne yapıyorsunuz? Abi neden kimse kurtarmıyor? herkes bıraktı kızı ya. Allah Allah. Zamanı geldi gerçekten. Ekibe bak ya. Sessizce bekliyorum orada bir de ya. Tuvacım. Ben oradan gelmiyorum ben gidiyorum. Tuba, iyi misin Tuba? Girl, <gülüyor> <gülüyor> Bir şey yok ya Tuba sen güçlüsündür diye dedik biz Gerçekten şey ya drama queen Tuba ya Alt üstü ben de... şey. yeah, yeah. A few moments later. Ya bağırarak ölüyorum yine zehirin içinde ya Abi ben de hem ateşlerde hem hoca, zehirlerde hoca. Ne hocam oğlum Allah kahretsin Help, <laughs> <Yallah>. Help. <laughs> Kaldır bizi kadın. Vagim kaldır mı? Hadi görüşürüz ya. Kaldır oğlum nereye gidiyorsun? Kaldırsana ya. <laughs> Ay gitti. <laughs> ya. Tuba. Ya ne oldu ne oldu ha? Abi Tuba kaldır kuzum arkadaşlarından. Tamam tamam be kaldırıyorum. Duyuş ben kuzum kaldır. Nasılmış beni arkada bırakıp gitmek ha? Gülme. <laughs> ne oldu lan? <laughs> Ay ya. ya korkuyorum canım çok az anlatacağım çaylan da. <laughs> yürü lan yürü. <laughs> Abi ilk defa etkili bir patlayıcı kullanımı. A few moments later. Aa. Ya Allah kahretmesin. Oyuncu ama değiştirme ya. hakkımız da kalmadı. <laughs> Abi ben niye vuramıyorum bunu peki? Güzel. İyi tamam. O zaman ben çıkıyorum direkt indiriyorum ya. Aynen de. bunu.